Merhaba arkadaşlar, Kafa Topu Basketbol'un ilk serisinde karşınızdayız.
Kafa Topu Basketbol ilk seri hazırlanıyor. Gerçekten ilk seri arkadaşlar sonra kafa topu voleyboluna falan geçelim
Geçeriz.
Ve videoda başlıyoruz.
Evet.
Bakalım ağzı büyük olan mı yoksa küçük olan mı? 15 yapan kazanan seri
Müthiş bir vuruş.
Maç bir yani zaten şutunu eklemeden. Eli kırıldı.
Eli kırıldı.
Kafayla basket atan ilk Türk. Lan Türkiye'den
Top oldu.
Tamam etti.
Gol.
Senin de hakkını bak lan ne sen lan sen yuvarlansın. Lan.
Oldu. İki oldu. Top alanda. Top.
Şimdi uğraşırken hemen at.
<laughs> Ve bir şut ve top ağlarda mı?
Kafayla basket mi?
İkinci hamle.
Ne top ağlarda oğlum? File. Yok lan pota.
File ağlarda mı?
Pota ağlarda. Emin ağlar, kafa ağlar, top ağlar, kendi bağlar. <laughs> Lan lan lan. Ben bu ağzı yamukla ne yapayım amına koyayım ya. Kendi kaleme gireceğim. Aa içine girdim, içine girdim. Ananı çıktım lan. Oy kafa, ah lan lan. Ho ho ye ye ye. Siktir ya. Ha vur vur. Öyle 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 güzel oynuyor ha. Benim adam benim yerime oynuyor.
Bizim kaleye atıyor.
Herkesin yerine vuruyor top gibi çarparsa çarpsın. Hadi vur vur vur.
Piç. Piç attı mı atamadı şerefsiz.
Lan.
Ben burada sıkıştırdım bunu.
Oo, lu lu ala lu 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 lu. A a a a. Oh. Oh. Lan.
Kendi <laughs> 8-0.
Engelini sikeyim. O görünmez engel koymuşlar. Ama ben bu ağzı yamukta ne yapayım? Ağzı götü burnu her yeri yamuk amına koyayım. Elin kırıldı.
Ben bu ağzı büyük abi.
Ağzı büyük gene gülüyor hep. Seyirci ona bir şey demiyor.
Kendi kalesine.
En sonunda bir ikilik. Ama onu da ben atmadım tabii ki de.
Müthiş bir vuruş. Baskete. Üçlük. 11. Bir şut daha. Bir şut daha, müthiş bir gol olacak şimdi.
Gel.
Ve müthiş bir gol.
Gel. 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 Potanın içinde bekliyorum seni. <laughs> Kendi kalene mi atmaya çalışıyorsun lan sen, ne yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Ama elim kırıldı, ben nasıl vuruyor?
Şimdi o basketi alayım da gör.
Ya. İyi, saldır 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 oğlum. Hua hua.
Basketi alacağım, saldır.
Ya. Elimiz geldi hele hele. Hele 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 bala bak bala bala. Hua bala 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 bak. Çünkü topun ismi bal. O o o yeah.
Şimdi senin tarafından olacak, gitti.
5-3.
Evet arkadaşlar. Uy şimdi.
Lan kaleye niye giremedin ya?
Gol ya.
Lan bir sayın kaldı ha. Ben burada beklerim valla. Hadi bu basket senin olsun.
Evet. Vurdu o ikinci seride diğeri ne olacak bakacağız.
Benden sonra
Diğerinin gibi görünüyor.
ikinci serimiz de var. Ben bu az yamukla da oynayamam.
Eyvah gitti gitti gitti.
Lan benim elim kırık, onun kafası yok.
Ve atamadı mı? Yine atamadı ve geldi. Geldi Bata geldi.
El geldi.
Geldi vurdu ve top ağlarda gol.
Ne top ağlardası ya. Sen de bunu kafa topu gibi top vermeyecek mi sandın? Süresiz. Süresiz oyna.
Bir şut daha ve top ağlarda gol.
A. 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 Siktir git amına. Ben böyle.
Ve maç bitti.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İkinci seride.